İdarenin gerçekleştirmiş olduğu işlemlerin yargısal denetimi, bireyin devlet karşısında zayıf konumda olması ve bu sebeple korunması düşüncesinden kaynaklanmaktadır. Her şeyden önce bu yolla eylem ve işlemleri yargı denetimine tabi olan idare, keyfi ve hukuka aykırı davranışlardan kaçınmaya, hukukun içerisinde hareket etmeye zorlanır. Dahası bireyler bu denetim sayesinde idarenin hukuka aykırı davranışlarına karşı korunmuş olurlar. Bu konuda genel ilke Anayasanın 125. maddesinde şu şekilde dile getirilmiştir. İdarenin her türlü eylem ve işlemlerine karşı yargı yolu açıktır. Anayasanın amir hükmü ve hukuk devleti ilkesi gereği ülkemizde idarenin her türlü eylem ve işlemi gerek adli gerekse idari yargının denetimine tabidir. Bu kapsamda idarenin gerçekleştirmiş olduğu işlem ve eylemlere, kişiler arası hukuki ilişkilere dayanan özel hukuk hükümlerinden farklı usul ve esasları bulunan diğer hukuk dallarından bağımsız idare hukuku hükümleri uygulanmaktadır. Burada konumuz gereği üzerinde durmamız gereken önemli nokta ise Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde ve Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görev yapan asker kişilerin hem disiplin kanunu hem de personel kanunları kapsamında davalarının niteliğidir. Türk Silahlı Kuvvetleri ya da Jandarma Genel Komutanlığı ile Sahil Güvenlik Komutanlığı personeli olan subay, astsubay, uzman erbaş, sözleşmeli erbaş ve erlerin yaşamış oldukları disiplin suç ve cezaları idari işlem niteliğinde olup Askeri Yüksek İdare Mahkemesi'nin kaldırılması sonrası sivil idari yargı mercilerinde dava konusu edilebilmektedir. Askeri kişiler tarafından işlenen disiplin suç ve cezalarının iptaline karşı idari yargı mercilerinde açılacak iptal davaları ilgililer için ayrı bir öneme sahiptir. Nitekim silahlı kuvvetlerde görev yapan rütbeli personelin sicilinin bozuk olması, görev süresince çeşitli hak mahrumiyetlerine sebep olacak ve ne yazık ki personelin maddi ve manevi geleceği zarar görecektir. İdare tarafından gerçekleştirilen her türlü işlem, idari yargı usulü kanuna göre sebep, konu, amaç ve usul unsurları bakımından hukuka uygun ve gerekçeli olmalıdır. Bu sebeple ilgili hakkında verilen disiplin cezasının iptalinde idari yargı mevzuatına hakim olmanın yanı sıra askeri hiyerarşi ve bilgiye de sahip olunması büyük önem taşımaktadır. Burada üzerinde durulması gereken husus, askeri avukatın askeri bilgisinin yanı sıra bu tür davalarda idare hukuku bakımından uzmanlaşmanın önemidir. Nitekim askeri mahkemeler kaldırılmış olsa da asker kişinin kışla içinde disiplin kanununa ya da jandarma ve sahil güvenlik personeli bakımından 7068 sayılı kanuna muhalefetten verilen disiplin cezalarının iptali askeri bilgi sahip olmanın önemini yitirmesini ortadan kaldırmamaktadır. Çünkü bu disiplin cezasının iptali davaları artık askeri mahkemelerde değil, sivil idare mahkemelerinde görülmekte ise de kullanılan teknik terimler hala aynıdır.
Askeri yaşantıyı, kışla yaşantısını, emir komuta zincirini ve askeri hiyerarşi ile askeri ceza kanunları ve disiplin kanunu ile yönetmeliklerine hakim olmayan bir kişi tarafından davaların yönetimi oldukça güçtür. Bu yüzden askeri idare avukatının veya askeri davalara bakan avukatların disiplin suç ve cezalarına ilişkin davaları yönetimi ve takibi daha kolay olacak. Alanında uzmanlaşmış askeri avukat tarafından takibin sağlanması, davanın sonuçlanması bakımından davacının yararına olacaktır.